Merhabalar sayın takipçilerim. Ben Remzi Ünaldı. Bugün yine size ben Didim'in kalbinde bu asansör giriş yerimiz 2+1 daireler tanıtımı olacak. Evet. Çok güzel bir işlemeli böyle ağaç desenli modelli de işlemeli bir çelik kapımız. Evet, burası neresi? Burası Didim'in kalbi. Nasıl kalbi oluyor Remzi diyeceksiniz şimdi. Evet, kalbi. Çarşı, pazar, banka, belediye, hastane, cami, cemevi, deniz, her şeyin merkezinde. Tamamen merkezinde. Sayın takipçilerim, bu kenarlar gördüğünüz yerler hep yeşil alan olacak. Burası dışarı çıkan, burası bize ait olan, görüyorsunuz bakın böyle çizgiler var. Burası tamamen bu daireye ait. 2+1. Bu dairelerimizin metrajlarını söylememe gerek yok. Ayrı mutfak, bütün altyapıları bitmiş, ısı yalıtım, ses yalıtım, kalorifer petekleri tamamı bitmiş durumda. 2+1. Fiyatlarımız da 1 milyon 350 ile 1 milyon 400 arasında değişiyor. Evet. Burası da duşakabinli Hilton dolaplarımızdan bir banyomuz. Evet. Dolaplarımız bayağı bir yeterince var. Çamaşır makine yerimiz. Evet. Kaç tane dolabımız var? Görüyorsunuz sayın takipçilerim. Evet. Her şey hazır. Duşakabinimiz. Evet. Klozetimiz gayet rahat. Duşakabinimizi gördünüz. Ben fazla burada tutmak istemiyorum. Evet. Ben şu geniş bir rahat bir odamızı tekrar size ben çok sevdim. Çünkü çarşı, pazar, hastane, belediye, bankalar. Evet, çok da güzel böyle bir bakar mısınız bir spotlarımız var, ledlerimiz var. Tabii ki şu anda elektrikleri açık değil. Ama her şeysi bitmiş. Her şeysi bitmiş, hazır vaziyette dairelerimiz. Böyle bir uygun yerde daire bulmak çok zor. Hele hele bizim bu firmamız, müteahhit şirketimizin bütün marka zaten, marka, marka. Evet, otoparklı aynı zamanda. Binalarımızın hepsinin altında otopark var sayın takipçilerim. Burası yine dışarı çıkan veranda kısmımız. Dediğim gibi burası zaten bahçe olacak. Evet, ben yine karşı odamızı geçiyorum. Fazla bakın geniş, rahat böyle bir hol zaten. Tekrar tekrar göstereyim. Evet, burası da yine verandalı bir odamız. Yine spotlarımız, ledlerimiz hazır. Tekrar şöyle ben isterseniz şöyle bir sizi Göstereyim. Evet. Burası bakın otopark giriş yerimiz. Tekrar tekrar gösteriyorum. Bu şekilde. Evet. Burası da yan tarafı da aynı şekilde, o tarafı da aynı şekilde. Tekrar ediyorum. Burada 5 tane dairemiz kaldı. Evet. Burası çok fazla bir şeydi. Şimdi mutfağa geçiyorum. Bağımsız mutfak. Bağımsız mutfak. Bakın takipçilerim. Gayet rahat, geniş. Yani ben bir şey dememe gerek yok. Görüyorsunuz zaten. Şöyle bir ben tekrar göstermek istiyorum. Lake çizilmez dolaplarımız. Tekrar tekrar böyle gösteriyorum. Bütün dolaplarımız. Timstone mutfak tezgahımız. Evet. Evyemiz. Tekrar gösterdim sayın takipçilerim. Evet. Siz saygıdeğer dostlarımızı ben bu yerleri tanıtmakla mutlu oluyorum. Remzi Ünaldı saygılarımla.